Eskiden 210 gram ekmek 5 liraydı. Şimdi 240 gram ekmek 8 liradan satılıyor. Tabii yani millet tepki gösteriyor tabii normal olarak. Yani doğal olarak 8 lira biraz fazla geliyor vatandaşa ama bugün hayat şartlarında en ucuz ekmek, ekmeğe de zam gelmesi zaten günümüz şartlarında kaçınılmazdı. Ve o da geldi. Bugün mesela poğaça simit de 8 lira. Yani bugün 90 gram, 100 gram simit, 90 gram poğaça 8 lira olduğu yerde ekmeği de 8 lira olması normal aslında. Una, mayaya, susama, elektriğe, işçi maliyetlerine zam geldikçe mecburen fırıncı da ekmeğe zam yapmak zorunda. Ya bunlar zaten birbirini kardeş zaten. Tabii eski işler zaten yok. Eski kazançlar da yok. Eski kâr maliyetleri kalmadı zaten. Çünkü maliyetler arttı. Elektrik olsun, işçi maliyeti hepsi üst üste koyduğun zaman eskinin bir şeyi tadı yok.
Tabii ki pahalı, her şey pahalı. Markete gidiyoruz, soyuluyoruz, fırına geliyoruz, soyuluyoruz. Kendimi soyguna uğramış gibi hissediyorum. Yani insanların çığlıklarını duyulmuyor. Çığlık atanlar gidip aynı partiye oy veriyor. Açız diyenler, bizden yardım bekleyenler. Konuşuyorsunuz, düzenden memnun. Yani ne diyeyim daha? Şaka gibi ama gülünmüyor. Şaka gibi ağlanacak halimize gülüyoruz diyelim.
Evet, pahalı. Ya bunu alan var, alamayan var yani. Evet, çok düştü. Zaten hiçbir şeyin yanına yaklaşılmıyor. Hem markette ne pazar yerin hiçbir şeyin yanına yaklaşılmıyor. Giyim olsun, şey olsun, hiçbir şeyin yanına yaklaşılmıyor. İnsanların da alım gücü maalesef yok yani, bitti. Çok zor. Çok zor çünkü dolar bazında mazot, benzin aldı başını gidiyor yani.